Duada tevessül, yani salih bir zatı araya katarak dua etmek, hürmetine istemek caiz mi? Konuya geçmeden şunu ifade edeyim. İsteyen meşru ölçülerde istediği gibi dua eder. İlla böyle dua edeceksiniz demiyoruz. Duada hürmetine istemenin caiz olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Hatta duanın kabul olması ve isteğinizin daha çabuk gerçekleşmesi için Allah'a karşı güzel bir sesleniştir. Ayrıntılarda göreceğiz inşallah. Bir takım kimseler taştan tahtadan yapılan putlar ile alakalı ayetleri gündeme getirip tevessülle alakalandırıp tevessülün bir şirk olduğunu söylüyor. Daha önce bu ayetlerden örnek vermiştim. Tapılan putlarla alakalı ayetleri alıyorlar, Allah için sevilen Allah'ın salih kullarına uyarlamaya çalışıyorlar. Mesela de ki Allah'ı bırakıp da ilah olduğunu ileri sürdüklerinize yalvarın. Onlar sizin sıkıntınızı ne kaldırabilir ne de ferahlığa çevirebilirler. Ayette tapılan, ilah olarak görülen ve sıkıntıyı giderecek çareyi yaratan olarak görülen Allah'tan başka hiçbir varlığın yaratamayacağı ve böylelikle yardım edemeyeceği ifade ediliyor. Yani konuyla hiç alakası bile yok. Bir de şöyle diyenler var. Allahu Teala buyuruyor ki, kullarım sana beni sorduklarında bilsinler ki ben yakınım. Ben dua ettiğinde duacının duasına karşılık veririm buyuruyor. Başka bir ayette şah damarından daha yakınım buyuruyor. O halde dua ederken başkasını araya katmaya ne gerek var diyorlar. Bu iki durum da çok alakasız. Çünkü Allahu Teala'dan birinin hürmetine istemek farklı bir şey. Allah'ın yakın olması, işitmesi, icabet etmesi farklı bir şey. Biri duanın şekliyle alakalı, diğeri Allah'ın kulunu işitmesi ve kuluna olan yakınlığıyla alakalı. O zaman şunu sorabilirsin. Allah bize o kadar yakınsa neden başka birinin hürmetine dua edeyim? Allah'ın sana yakın olması, senin halini bilmesi, başka ayetlerde geçtiği üzere düşündüğünü ve ne düşüneceğini, kalbinden geçeni, gizlini, aşikarını bilmesi, duanı işitmesidir. Allahu Teala kuluna bu derece yakındır. Peki kul Allah'a yakınlıkta nerede? Mesela Enfal suresi 2. ayette geçtiği üzere Allah'ın ayetleri okunurken kalbin titriyor mu? Ürperiyor musun? Ra'd suresi 27. ayette geçtiği üzere kalbin itminana mı kavuştu? Fecir suresi 27. ayetteki gibi nefsi mutmain mi oldu? Razı olan ve razı olunan makama mı kavuştu? Yok, daha 4 rekat namaz kılarken kaç rekat kıldım diye şaşırıyorsun. Allah'ın huzurundan başka her yerdesin ve selam verirken namazda olduğunu hatırlıyorsun. Yani arkadaşlar hepimiz bu haldeyiz. Dolayısıyla Allah'ın kuluna yakın olması kulun Allah'a yakınlığını ifade etmiyor. Kulun Allah katında çok muteber olduğunu ifade etmiyor. Bu noktadan sonra konuyu daha iyi anlayacağız inşallah. Peki tevessül, hürmetine istemek nedir? Dua ederken Allah katında değeri olduğuna inandığın salih kullar, acizler, ihtiyarlar, sabiler, hayvanlar hürmetine istemek, duanın kabulü için bunları vesile kılmaktır. Tevessül budur. Maide suresi 35. ayette buyruluyor ki, Estaizu billah, Ya eyyühellezine amenuttakullaha vebtegû ileyhil vesilete ve cahidû fî sebîlihi leallekum tuflihûn. Ey iman edenler! Allah'tan sakının, ona yaklaşmaya vesile arayın ve onun yolunda cihad edin ki kurtuluşa eresiniz. Daha önceki videolarda değinmiştim arkadaşlar. Alimler meşru olan her şeyin bir vesile olabileceğini söylemişlerdi. Meşru olmayan nedir? Mesela tapılan bir put vesile olmaz. Allah'ın razı olmadığı, rahmetini çekmeyen hiçbir şey vesile olmaz. Allah'ım Caner'in hürmetine ver. Caner kim? Yani Allah katında bir değeri olduğuna inanıyor musun? Sonra başına bela yağmasın da. Peki Allahu Teala'nın rahmetini ne çeker? Enfal suresi 33. ayet-i kerimede buyruluyor ki Estaizu billah وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ ف۪يهِمْ وَمَا كَانَ اللّٰهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Sen içlerinde oldukça Allah onlara azap etmez. Tövbe istiğfar ettikleri sürece de Allah onlara yine azap etmeyecektir. Ayette Allah'ın azabını geri çeviren, dolayısıyla rahmetini çeken iki şey sayılıyor. Resulullah'ın varlığı ve tövbe istiğfar. Resulullah Efendimiz bir şahıs, bir insandır. Tövbe ise bir ameldir. Demek ki Allahu Teala katında onun rahmetini çeken bir insanın hürmeti de olabiliyor, bir amelin de. Bakın yine defalarca okudum şu ayeti. Nisa suresi 69. ayette kim Allah'a ve peygambere itaat ederse işte onlar Allah'ın kendilerine lütuflarda bulunduğu peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salih kişilerle beraberdirler. Bunlar ne güzel arkadaşlardır. Peygamberlerinin, sıddıklarının, şehitlerin ve salih zatların Allah katında lütfa mazhar olduğunu ve bir hürmetinin olduğunu anlıyoruz. Dolayısıyla Allah katında değerinin olduğuna inandığımız ve bunu yaşantısıyla, İslam'a her yönden bağlılığıyla ortaya koyan zatlar hürmetine Allah'tan istenilebilir. Bunu yasaklayan tersine bir ayet de yoktur zaten. Bilakis Resulullah'ın, ashabının ve alimlerin hayatında bunu açıkça görüyoruz. Çok uzun bir hadisin konuyla alakalı kesitinde Enes bin Malik radıyallahu anh der ki, Hazreti Ali radıyallahu anh'ın anası olan Haşimoğlu Esed'in kızı Fatıma vefat ettiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi büyüttüğü için Peygamberimiz onun yanına giderek başucunda durdu. Allah sana rahmet eylesin ey öz anamdan sonraki anacığım dedi. Kazı işi bitince Resulullah kabre girerek onu yere yatırdı ve şöyle duada bulundu. Ey dirilten ve öldüren, kendisi hiç ölmeyen ve her zaman diri olan Allah'ım, anam Esed kızı Fatıma'yı bağışla, peygamberinin ve benden önceki peygamberler hakkı için, yani hürmeti için onun kabrini genişlet. Çünkü sen acıyanların en merhametlisisin. Bu Resulullah'ın duasıydı. Yine Resulullah'ın başka bir sahabeye tavsiyesi de bu yönde.
Gözleri görmeyen bir sahabe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelerek "Ya Resulallah, Allah'a dua et de benim gözlerimi açsın" diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de "İstersen dua edeyim fakat sabredersen o daha hayırlıdır" buyuruyor. Adam dua ediniz diye ısrar edince Resulullah Efendimiz adama ve ümmetine bir yol öğretiyor. Güzelce abdest alıp şu duayı okuyarak Allah'a yalvarmasını tavsiye ediyor. Allah'ım, ben sana yalvarıyorum. Bu hacetimin görülmesi için rahmet nebisi olan Peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile sana yöneliyorum. Allah'ım, onu bana şefaatçi kıl. Adam bunu yapar yapmaz gözleri açılmış olarak geri döndü diyor. Burada iki şey görüyoruz. Amel ve kişiyle tevessül. Peygamberimiz sahabeye hem namaz kılmasını hem de duasında Resulullah ile tevessül etmesini tavsiye ediyor. Tabi bu aynı zamanda Resulullah'ın bir mucizesidir. Fakat benim burada dikkat çekmek istediğim şey bu şekilde dua etmenin caiz olduğu ve tavsiye edilmesidir. Yine sahabeden de aynı şeyi görüyoruz. Buhari'de geçtiği üzere halk yağmursuz kalıp kıtlığa uğradıkları zaman Hazreti Ömer radıyallahu anh peygamberimizin amcası Hazreti Abbas radıyallahu anh'ı vesile edinerek yağmur duası yapar ve duada Allah'ım, bizler peygamberimizi vesile edinerek sana niyaz ettiğimizde bize yağmur ihsan ederdin. Peygamberimizin amcasını vesile edinerek senden niyaz ediyoruz. Yağmur ihsan eyle diye dua etmiştir. Buhari'de geçen bu rivayetten Hazreti Ömer radıyallahu anh gibi bir sahabenin bile Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve faziletli gördüğü sahabeler ile tevessülde bulunduğunu anlıyoruz. Diriyle tevessül olur da vefat eden ile olmaz mı? Abdurrahman bin Sa'd radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Bir kere Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhümanın ayağı uyuştu. O zaman bir adam ona en sevdiğin insanı an dedi. O da ya Muhammed der demez bağlardan kurtulmuş gibi rahatladı. Başka bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki siz ancak zayıflarınız hürmetine yardım olunuyor ve rızıklandırılıyorsunuz. Bakın, zayıf yani aciz, yaşlı, kimsesiz gibi zayıf kimseler de Allah'ın rahmetini çekiyor. Bunlar hürmetine rızık veriliyorsa neden dua ederken bunlar hürmetine istenmesin ki? Bu konuda çok örnek verilebilir. Alimler de bu konuda bazı istisnalar dışında hemen hemen aynı görüştedir. Mesela Ali bin Süleyman el-Merdavi der ki, Ahmet bin Hanbel der ki, yağmur kesilince dua edene peygamberle tevessülle bulunması müstehaptır. Demek ki peygamberin duasıyla tevessül eder diyor. Peki İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh tevessüle karşı mıydı? Fetevai Hindiye'de İmam-ı Azam'ın hakkı için istemek mekruhtur dediği naklediliyor. Mekruh olması hoş görülmemesi anlamındadır. Lakin Molla Aliyyül Kari der ki buradaki mekruhluk hak sözüne vaciplik, mecburiyet manası yüklendiği takdirde olur. Çünkü vaciplik veya mecburiyet manasında kimsenin Allahu Teala üzerinde hakkı yoktur.
Ancak hürmet ve tazim manasında kullanıldığı takdirde bunun tevessül babında olacağını, İmam Ebu Hanife'nin aslında bunu kastettiğini söylüyor. İbn Abidin Hazretleri de bu konuda ben derim ki bu söylenenlerin tamamı bu lafızdan akla ilk gelen anlama muhalif ihtimallerdir. Lafzın caiz olmayan bir manaya vehmettiriyor olması dahi onu yasaklamak için yeterlidir. Allahu alem imamlarımız bu yasaklamayı bundan dolayı mutlak olarak söylemişlerdir. Yine İbn Abidin Hazretleri Reddül Muhtar'ında der ki, ben Allahu Teala'ya Nebi-i Kerim'i sallallahu aleyhi ve sellem ile ehli taatından her muazzam makam sahibiyle ve imamımız İmam-ı Azam ile tevessül ederek lütuf ve kereminden bu işi bana asan eylemesini, doğruyu ilham buyurmasını, kusurlarımı bağışlamasını, hatalarımı af buyurmasını niyaz eylerim. Dolayısıyla Allahu Teala'dan bir kimsenin hürmetine, hatırına istemek, ayetle yasaklanan bir şey olmadığı gibi ayetlerden işari manalar vardır. Resulullah, ashabı ve alimlerin uygulamasıyla da caiz olduğu anlaşılmaktadır. Rabbimiz Resulünün hürmetine, sevdiği salih kulların hürmetine, gece Allah için gözyaşı dökenler hürmetine, sabiler, yaşlılar, acizler hürmetine, aklınızdan her ne dua geçiyorsa kabul buyursun. Allah'a emanet olun.